Pixar Adventure Park'ımızın yeni bölümlerini oynamaya devam ediyoruz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın.
Yes.
Rush oynuyoruz.
Ne söylüyoruz?
Başlasın. Evet arkadaşlar, Pixar Park'ımızdayız. Bugün hop yeni bölümlere devam ediyoruz. Toy Story'ye gidip Toy Story'de sadece bir bölüm oynamıştık.
Ben o bölüme gidiyorum.
Şimdi ikinci bölümü oynayacağız. Evet, oyuncak dükkanındaki arkadaşlarımızla yeni bölümü oynamaya başladık.
Bunlar ilerliyor mu?
Evet, bu şu an ikinci bölümündeyiz Toy Story'nin.
Aa, biz nereye gidiyoruz?
Orada
Arkadaşım paralardan topluyor.
biz şu an bir bavul yükleme alanındayız.
Biz nasıl yapıyoruz ya?
Zıpla zıpla zıpla. Evet evet evet. Havaalanında mıyız biz şu an?
Arkadaşımızı kurtarmak için geldik.
Aman tanrım. Bavul bana çarpmasın. Koş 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 koş. Önüme çıktı. Ben buradan nereye gideceğim peki? Uuu. Ay, kurtaracağım seni. Arkadaşım çantada kaldı. Onu yanlış yere götürüyorlar. Rayla yanlış yere gidiyor. Evet, kapı açıldı. Merak etme, kurtaracağım seni.
Biz kurtaracağız, sen kurtaramazsın.
Eyvah, o başka taraftan gidiyor. Ben başka taraftan gidiyorum şu an. Tutun. Hadi hadi. Eyvah. Kırdım ya.
Arkadaşım.
Gördüm seni. Hello.
Elma mı?
Hello.
Gideceğiz sana.
Az kaldı, merak etme, az kaldı. Top bize lazım.
Şey basmalıyız.
Nereye atacağım?
O ne ya? O kadar para için mi biz uğraşıyoruz?
Evet, bir tane.
Al.
E tabii bu.
Şu düğmeye at. Tamam, şimdi düğmeye atıyorum. Evet, düğmeye bastık. Arkadaşım işte. Oh. O kirpi arkadaşım. Geliyorum peşinden, merak etme. Woohoo, zıpla. Hadi bakalım. Uçağın içine mi giriyoruz? Evet. Uçağa yüklenmiş bavullar. Harika. Önümüze sürekli engel çıkıyor. Bu ne? Şuradan gidiyorum. Aa, tırmanabilirim. Evet, ben üstten geleyim. Siz aşağıdan geçin. Ben şimdi tırmanarak geliyorum. Merak etmeyin, yetişirim. Evet, koliler de var burada. Eyvah, sıkışacağız.
Geleyim, yakına geleyim. Evet. Attım. Açıldı, bagaj kapısı açıldı. Nasıl? Bavullar, bavullar uçuşuyor. Aa!
Kardeşim
Uçuyoruz. Yakalayacağım seni, merak etme.
Anneciğim.
Buradan kutunun içinden bütün her şey savruldu.
Çünkü burası gerçekten bir yer.
Gökyüzüne, gökyüzüne savruldu her şey.
Yardım edelim.
Ben ne yaptım ya? Keşke o düğmeye basmasaydım. Herkesin bavulu kayboldu şimdi. Ne oldu şimdi? Şimdi ne oldu yani? Eyvah eyvah eyvah.
Bu maceradan bir tane bavulu kurtaracağız.
Eyvah, kafam vurdu. Bu ne? Balon. Burası neresi? Neyin içindeyiz biz?
Ay.
Kafamı çarptım Elif. İlerleyemiyorum çarpmaktan. Müthiş bir hava akımı var şu an içeride.
Yukarıda çıkabiliyorsun anne bu arada.
Hop hop. Aa, balonmuş. Balonun içine çıkamıyorum. E nasıl çıkacağım?
Şuradan çıkacaksın şu işten.
Ha, çıktım.
Her şey gökyüzünde sanki asılı kalmış gibi. Bakın şurada bir ülke var. Hatta şurada da öyle şey bile var. Ay inanamıyorum. Bunlar ne peki? Bu da mı bir balon?
Balon değil.
Yo, değişik bir şey. Uhu. Arkadaşım. Arkadaşım neredesin? Burada bir ahtapota benzer bir balon var. Aşağı gidiyor. Tamam, şunun arasından geçtik. Süper. Ya gökyüzü rengarenk, harika. Arkadaşlar bu arada bu bölümün ilki bir önceki videomuzda. Onu ekliyorum. Bölümün sonunda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, paraşütümüzle aşağı iniyoruz. La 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 la. Kurtulduk. Yuppi yuppi yaha.
Evet, ikinci bölümden kazandığımız oyuncağımız.
Şimdi oraya gidince oradaki şeyden galiba alabiliriz.
Evet, burada üçüncü bölümümüz açıldı. Bir bölümde şeyden oynayalım. Şu deniz altından oynayalım. Olur mu?
Ama bu sefer başkası, başka olandan oynayalım.
Dory toplayalım. Bunu da çünkü bir bölüm oynamıştık. İkinci bölümümüz kalmıştı. Merhaba sevimli dostlarım. Sizinle maceraya atılmak istiyorum. Hazır mısınız? Evet, deniz altındaki ikinci bölümümüz başladı. Çok güzel bir yerdeyiz şu an.
Şu an biz de en derininde.
Uuu, bayağı denizin derinliklerindeyiz. Aa, o neydi?
Fok.
Neye çarptım? Foklara mı çarptım?
Evet, şu yerlerde foklar geziyor.
Oo, bir girdap. Ay. Ha, oradan geçince hızlanıyoruz.
Hızlattı seni.
Süper. Buna da gireyim. Denizin içinde girdaplar oluşmuş.
Biz öbür bölümden de girdap vardı.
Aa!
Öbür bölümde, öbür yerden niye girdaba girmedik?
Evet. Ona giremiyorduk ama burada girebiliyoruz. Hadi sana da. Süper, bizi hızlandırıyor. Harika.
Oho, biz nereye geldik?
Yalnız burası mükemmel değil mi? Ah. Geriye dönemiyorum. Geride bir şey kaçırdım.
Hortum, hortum.
Hop. Burada da bir şey var.
Hortum.
Yalnız çok güzel. Burası ne? İnanın. Aa, midyeler var. Deniz kabukları var. Gördün mü Elif? Deniz kabuklarını, midyeleri.
Evet. Evet. Ben de hep onlardan toplardım.
Vay, baksana. Mükemmel. Midyeye bayılırım ben.
Ben de.
Siz de seviyor musunuz midye arkadaşlar?
Anam az önce delikten bir şey çıkmıştı.
Whoops yaptı.
Bu ne? Pervaneye çarptım. Bir para kaybettim. Bir şey kaybettim. Şuradan girdaba gireyim. Evet. Midyeler midyeler beni kesecek. Midyelerin ucu da çok keskindir yalnız. Balıklar ne güzel. Evet. Biz balıklar, balıklardan arkadaşız. Merhaba. Oo, deniz yıldızları.
Merhaba. Ah, bir yakalayacak. Gördün mü Elif?
Hı?
Yukarıda insanlar var. Küçük bir göldeyim sanki. Ah, ah, ah.
Denizdesin denizde.
Birinin eline çarptım. Elif beni yakalayacaktı az kalsın Elif. Elleriyle. Gördün mü?
Evet. Bizim para almamamız için yapıyorlar bunu.
Bizi yakalamaya çalışıyor.
Aklım çıktı.
Ama ama evet, bir tünele daha girdim. Ve mükemmel bir...
Deniz akıntısı var. Beni nereye sürüklüyor? Denizin derinliklerine mi iniyorum? İyice sanki iyice. Derine iniyorum. Yosunlar.
Ne güzel bir yer.
Ama nereye iniyorum ben ya? Pervane var. Evet, arkadaşımız vardı. Nerede o şimdi?
O bence başka öbür yerden gitmiş olabilir. Bence denizde.
Bence bir yer.
Bence denizlerin altından geçmeye çalış.
Bence bizi bekliyor. Pervaneye çarptım, eyvah. Kuyruğum kopacaktı. İçinden geçtik.
Deliğin içinden geçtin anne.
Evet, çünkü o kadar minnoğum ki. Geçebilirim rahatlıkla. Arkadaşım merhaba. Ben geldim, seni buldum.
Sonunda geldim arkadaşlar. Biraz korktum ama açıkçası deniz altındaki bölümü çok beğeniyorum Elif. Bu bölümü.
Evet.
Çok güzel.
Mercanlı.
Hadi şimdi bu uçan evli bölüme gidelim. Burada da ilk...
Hayır, on demiyor. On demiyor.
Bu değil mi bir tane?
On demiyor. On bak bir karşısındaki.
Tamam işte bu bölümün içinde yeni bölümler açılıyor. Biz ilk bölümünü oynamıştık bunun. Şimdi bak bu açılmış. Ready, let's go. Başlasın. Bölüme başlıyoruz. Büyük baba sen de mi bizimle yarışacaksın? Nasıl yarışacağım büyük baba? Sen çok yaşlısın. Aa, büyük baba yaşlı dedim ama büyük baba uçtu, farkında mısın Elif?
Hı hı.
<laughs> Konu uçan ev olunca büyük baba büyük babam havalara uçtu.
Uçan paralar.
Hayır. Aman tanrım, az önce ne oldu ya?
Şey bir şey, bir şey.
Uçurumdan düştüm.
Ev adam farkında mısın nereye gidiyor?
Yalnız büyük baba beni geçiyor. Büyük baba.
Benim tatlış babam.
Sen benden hızlısın ya. Bastonunla sen nerelere gidiyorsun şu halinle? Aa, büyük babayı görüyor musun Elifciğim? Ben böyle bir büyük baba görmedim.
Evet. Nasıl büyük babasın sen ya?
Bastona senin ihtiyacın yok büyük babacığım.
Ev gidiyor ev ev.
Beni eve uçuruyorlar, evi uçuruyorlar. Bizim uçan balonlu evimizden neyiz? Ay, yılan. Aa, büyük baba ne yaptı? Süper gücünü kullandı.
Gördün mü? Bir tanesini aldık. Grandpa neredesin? Çık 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 çık. Büyük baba ben yukarıdayım, merak etme. Hey! Aman tanrım. Büyük babam nerede?
Büyük baba ileride.
Elif.
Geride büyük baba.
O kayalar yerinden oynuyor. Dikkatli olmam lazım. Dengeni koru. Dengeni koru. Süper.
Yalnız ipten atlayabiliyoruz.
Ne oldu? Uçak yanacak. Yanmadan geçmem lazım Elif. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi. Hey, bu ne? Bana, bana ateş ediyorlar Elif. Geleceğim de büyük baba nasıl geleceğim? Bunu mu alacağım? Bu ne? Ağaçtan bana bir şey attın. Tamam. Attım. Bir daha at, bir daha at. O ne? Dut muydu o? Büyük baba bir tane daha atar mısın?
Yalnız büyük baba da kulağı da duymuyor.
Evet. <laughs> Kulakların sağır olmuş büyük baba.
Kulak duymuyor büyük baba. Sen nasıl bir büyük babasın?
Dut at bana, çabuk dut. Bu da ne, beyin gibi. Bir tane daha, bir tane daha istiyorum. Ya savaş başladı, nasıl yani? Hadi bir tane daha.
Tut istiyor, tut tut.
Dut at bana, dut at. Büyük babacığım gönderir misin? Please. Ha ha ha, yakala evlat. Ha, al sana. Bitmedi mi? Oo, patlıyor şimdi. Ne yapacağız? Evi mi?
Uçağa bineceğiz. Bak şurada uçak var.
Hadi uçak yolculuğuyla gideceğiz.
Büyük baba sen de gel. Üf, yalnız bayağı tehlikeli olmaya başladı. Bulutlardan yukarı çıkamıyorum.
Bulutlar sis bulutu bunlar.
Evet, sis bulutu, çok haklısın. Aa, evi göremiyorum.
Oh no. Ay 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 lütfen. Ay oradan o taraftan gitti, bu taraf. Evet.
Büyük babamı da kaybettim. Umarım başına bir şey gelmemiştir büyük baba.
Sen cesaretli büyük babasın.
Bayağı cesaretli.
Cesaretini bırakma büyük dadam. Şuradan geçiyor. Şu taraf.
Geldim geldim, ne oluyor?
Şu taraftan gidiyor.
Burada duracağım mı? Beni burada bıraktı. Büyük baba nereden gideceğim? Ops.
Büyük baba düştü yere.
Savaş başlıyor yine. Of. Nasıl merak etmeyeyim büyük baba. Bana bir şeyler at da. Şunlardan kurtulayım. Hadi bir tane daha. Az kaldı. Geliyor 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 geliyor. Kurtuldum bu sefer. Hey. Geldi geldi geldi. Bu ne? İki taneli. Hey. Büyük baba hadi. Yakaladım. Al sana.
Çok az canları.
Sana. Bitti mi? Patladı. Oh be. Ee, bizim evimiz zarar görmeyecek değil mi?
Yok.
Eyvah, dikkat et, dikkat et. İşte kayalar birleşti. Ve kurtuldun canım. Güzel tavus kuşum benim. Gidin ve bir daha geri gelmeyin. Yaşasın. Çak bakalım.
Sert o.
Madalyamızı aldık. Balonlu evimizde yakaladık. Arkadaşımız bir fotoğrafımızı çekecek. Hadi hatıra fotoğrafı çocuklar. Gülümseyin. Cheese.
Arkadaşlar Pixar Parkımıza geri döndük. Ee, bir sonraki videoda diğer oyunlara devam edeceğiz. Diğer bölümlere bakacağız. Lütfen kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.